Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben size ne diyeyim? Ponçik diyeyim mi size? Arkadaşlar biliyorum çok saçma videolar attım. Önceden hani e, böyle epey bir saçma. Hani mantıklı şeyler atacağım. <laughs> Biz bugün arkadaşlar Ankara'ya geldik. Ee, dayımın düğünü için. Dayımın nişanı için de gelmiştik zaten. Abi dayım şimdi benim fizikçi. Ee, yengem de yani dayımın karısı. O da matematikçi. Hiç anlamadım. <laughs> Şöyle karıştırmak da çok istemiyorum ama merak ettim. Matematik. Çok zekiyimdir matematikte. Benden iyisi yok. Mesela iki artı iki beştir. Bunu bilme. Şimdi bak bir tane sayfayı açıp okuyacağım size. Ee, hem. Dur. Kenar, uzun, kenar uzunlukları birer tam sayı olan ikizkenar üçgenin çevresi otuz santim ise eşit kenar uzunlukları en az kaç santimdir? Beş, başka bir soru açacağım size. Burada çok fazla şey var ama yani burada e, üçgenler, kareler, bilmem neler var. Ama ben bunu kamerayı çeviremediğim için size tam olarak gösteremiyorum. Ee, burada da bir sürü yine problemler falan filanlar var. Yani bir sürü şey var. Ben bunu koyayım. Karıştırmak gerçekten istemiyordum. Ama öyle bir bakmak istedim. Neyse ben bunu şimdi koyayım. Evet. Biraz şimdi oturayım. Neden böyle video çekiyorum hiçbir fikrim yok. İsterseniz size biraz evi göstereyim. Şöyle. Göstermiyorum, boş ver. <laughs> Biraz sonra evi de göstereceğim. Yani bu videoda göstermeyeceğim ama e, belki bir gün sonra veya e, iki dakika sonra <laughs> çekebilirim. Neyse sizleri çok seviyorum ponçiklerim. Bay bay.